Modern tasarımı, kaliteli ürün yelpazesi ve estetik çizgisiyle dikkat çeken Kuzucu Concept, özellikle banyo dekorasyonunda fark yaratmak isteyenlerin yeni adresi olmaya aday. Levent Kuzucu, Gaziantep'e sadece bir mağaza değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı sunuyoruz. Müşterilerimize kaliteyi, şıklığı ve fonksiyonelliği bir arada sunmak istiyoruz ifadelerini kullandı.
Firma olarak 2012 yılında kurulduk. Burası yeni mağazamız. Mağazamız 1300 metrekare üzerine kurulu. İki katı teşhir ürünleriyle donatılmış şekilde. Üç katı da depo ve diğer arşiv ve muhasebe bölümlerimiz mevcut. Bizim işimiz banyo ve mutfak ürünleri. Gaziantep'te markaların birleştiği noktayız. Dünya markalarını bir araya getiren bir noktayız. Bu mağazanın özelliği de bu. Gaziantep'te bizim işimizi yapan, bizim tarzımız ya bir ya iki kişi. O yüzden farkımız banyo ürünlerinde markaların bir araya gelmesi.
Kazım Kuzucu, Kuzucu Concept olarak sektöre yeni bir renk katmak ve Gaziantep'e değer katmak bizim en büyük hedefimiz. Yoğun ilgi görmekten çok memnunuz, dedi.
Şöyle, biz bu sektöre yeni bir soluk getirmek için bu mağazayı açtık. Banyo ürünlerinde özelleştirme yaparak en iyi çeşidi, en iyi kaliteyi bu mağazada bulabilmesi için insanların tamam, böyle bir yatırım yaptık. İşimizi iyi yapmaya çalışarak her köşesinden detaya dokunmaya çalıştık. Böylece tüm müşterilerimize, mimarlarımıza, sektördeki tüm arkadaşlarımıza bu mağazayı bekliyoruz inşallah.